Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra video çekme kararı aldım. Videomuzun konusu yeni gelen karakterlere bakacağız. Şu anda gördüğünüz Brawl Stars, normal Brawl Stars değil, hileli. Yani Nulls Brawl'dayız. Şimdi buraya geldiğimizde küçükten şeye başlayacağız. Yani ilkten sonra. Şimdi burada bir tane karakter var. Evet. Bu karakter tank şeyinde destansı. Şimdi iki aksesuarına da bakacağız. Şimdi buraya giriyoruz. Eğitim ağı. Evet arkadaşlar, şimdi karakter böyle vurursanız gördüğünüz gibi iki bin beş yüz falan vuruyor. Ama böyle ucundan vurursanız iki bin sekiz yüz fazla hasar veriyor. Gördüğünüz gibi böyle iki bin, üç bin altı yüz kırk vurdu burada. Karakterimize aksesuar nasıl? Şimdi şuradaki dört bin canlı robot bize vuruyor bildiğiniz gibi. Aksesuara bastığımızda beş yüz can veriyor. Tabi tam olarak gösteremedim ya. Süperi nasıl? Böyle uçuyor karakterimiz. Hiper şarjı nasıl? Hiperle ulti atıyoruz böyle. Böyle karıncalar hasar veriyor. Şimdi diğer aksesuarımıza geçelim. Böyle bu aksesuar. Şimdi arkadaşlar, az önce gösterdiğim gibi şimdi sadece diğer aksesuara bakacağız. Bu nasılmış? Böyle toprak altı. E ben anlamadım ya bunu. Dur. Şimdi bunlar saldırmıyor. Ben toprak atacağım. Bir şey değişmedi ki ya. Neyse, bu aksesuarda çok fark bulamadım ben. Diğer karakterimize geçiyoruz. Şimdi bu karakter arkadaşlar gizemli. Karakteri şöyle diyeyim. Şimşek falan atıyor. Gördüğünüz gibi böyle. Ama bir tane özelliği var. Bir kere vurduğunuzda gördüğünüz gibi şu e, hasar şeyleri üç tane gördüğünüz gibi sarı oldu bunlar. Niye sarı, sarı oldu? Sarı olduğu için daha fazla hasar verecek. Bakın iki bin seksen vurdu. Gördüğünüz gibi.
Şimdi normal saldırısı bakın kaç vuruyor. bin altı yüz. Bunu süper nasıl gördüğünüz gibi böyle kocaman. Buraya atıyorum. Hep söyleyecek şimdi çok rahat atacak. Evet. Böyle karakterimizin süperi. Aksesuarı nasıl diyeceksiniz. Böyle vurdunuz. Birkaç kere atıyor böyle. Hasar. Yani şu turuncu olan şeyler harcanmıyor ama. Karakterimiz bu kadar. Diğer karakterimize geçeceğiz. Hem bir de diğer aksesuarımıza da bakalım. Dur, yanlışlıkla geçtim buraya. Diğer aksesuarımız ne işe yarıyor? Azıcık güzel. Bastınız ya şimdi. Attığınız yere ışınlanıyorsunuz. Mesela ben şu robotun oraya attım. Işınlandım. İşte bunun da güzel yanı var böyle. Diğer karakterimize geçiyoruz arkadaşlar.
Come with me to a world of pure
Gördüğünüz bu karakter. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bu da gizemli.
Dom, o rap é o som.
Arkadaşlar karakter vurduğunda hareket ediyor böyle. Mesela ben yine internet gitti. Dur. Yani ben böyle hareket ediyorum. Vurdum, sola gittim. Böyle vurdum, sağa gittim. Yani hareket ederken vurarsanız bir yerlere gidiyorsunuz. Bunun süperi de böyle atıyorsunuz. Böyle hortum gibi. Attığınız kişi havaya uçuyor. Sonra da bağlanıyor, hareket edemiyor. Ee, aksesuar nasıl? Şimdi geçiyorum şuraya. Geçemiyorum ki, dur. Şimdi böyle bir şey kalkan attım. Hasar almıyorum gördüğünüz gibi. Bu kalkanla kendinizi koruyabilirsiniz. Diğer akse-, diğer aksesuara geçiyoruz. Diğer aksesuar da iyi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir girsem göstereceğim size. Evet arkadaşlar, diğer aksesuar nasıl göstereyim size. Aksesuara bastık. Şimdi kime atarsanız atın süperiniz geri duracak. Mesela ben bunları attım. Bakın tekrar oldu süperim. İşte aksesuar da böyleydi.
Şimdi arkadaşlar böyle kısa olmasın diye her üç karakterden de maç yapacağım. İlk önce bundan başlayalım. Aa, benim kullandığım aksesuar buydu. Hangi modu oynayalım? Hmm, savaş topu diyorum ya. Öyle rastgele. Yeni etkinlik geldi arkadaşlar da. Yeni etkinlik geldi, sonra da bitti. Böyle olduğuna bakmayın. Ya ne yapayım ben burada ya?
Everything is fine.
Of, yedik golü, ah, yemedik.
Everything is fine.
Arkadaşımız iyi iş çıkarttı. Atamadım ya, aksesuara basacaktım. Hayır atma. Tutacağım. Tamam, Mortis tuttu. Bu da öldü. Tamam, hiperli ultimi doldurdum. Şöyle tamamdır. Yani şöyle geldim. Topumu da aldım. Arkadaşıma attım. Of, odama. Hayır. Oh tamam, son anda aksesuara bastım. Hadi. Attım şöyle. Yes, attık arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz arkadaşlar. Şimdi şöyle. Sen gel bakayım. Böyle öldürürüz adamı. Yendik. İlk maçımızı yendik. Evet. Karakterle ilk maçımızı yendik arkadaşlar. Şimdi diğer karakteri geçiyoruz. Diğer karakterimiz burada. Hiç güzel oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi sıfır kupa. Ben bundan ne oynarım? Savaş topu diyelim. Yok, savaş topu diyorum da kart. Evet, inşallah yenilmeyiz. doksan kupa gider yoksa. doksan değil de kaçtı ya? Hesaplaşmada gidiyordu doksan.
Şimdi. Ya hayır, tik gelmiş. Attım şöyle. Ah be, ölüyordu adam ya. Heh, öldürdü. İyi. Dur bana atla. Bana atlamasın şu Edgar. Gel şöyle bak şimdi. Zorluyoruz adamları. Bir ihtimal yenebiliriz. Hayır, sıkıştırdılar. Ya git. O internet gitti ya. İnternet gitti, dur. Ha, devam ediyoruz. Ya sen mi geldin? Heh, yanlış yere atladı. Öl, öle, ölürsün böyle gelirsen Allah'a. Evet, işimiz azıcık kolaylaştı. Ya kaçma sen de süperimi dolduracağım da. Şu tiki öldürsek iyi ya. Gel bakalım. Hayır. Rico bir şeyler yap. Hayır ya. Hayır, öldü. Kazandık. Şu Edgar bize öyle gelirse atlamadan falan yenebiliriz. Edgar işimizi zorlaştırıyor o yüzden. Dur, bomba atıyor, atma. bin üç yüz altmış lira Allah. Kafasına attı. Şurada biri var mı? Şurada Draco girdi oraya. Ya sen çok sinir ettin beni, gel buraya. Şansa bak. Yes. Kaçamazsın. Ah ya. Hayır. Tamam, ölmedik. Canım azaldı ya. Neyse canımızı seveyim. Şurada biri var. Galiba. Evet, çıktı. Ya ben fark etmedim. Evet. Haydi. Alacağız. Aldık.
Aldık arkadaşlar. Hiçbir şey yapmamışım ya. Her şeyi yapmışım arkadaşlar. Bir kere ölmüşüm. Sıfır tane de adam öldürmüşüm. Evet. Diğer karakterimize geçiyoruz. Burada. Ben azıcık olsa da bu karakterle güzel oynuyorum. Knockout'a devam edelim. Hadi bir adam gelsin azıcık. Böyle bekleyeceğiz mi ya? Tamam. Hadi bakalım. Üf, İnşallah bunlar yenilmeyiz ya.
Nada como um dia após o outro dia.
Hadi bakalım. Ya böyle geçiyorlar üstüne. Aha geldi. Ya ben niye geldim buraya? Üf, ölecektim az kalsın. Ölmedim ama. Hızlıca hızlıca koş. Ya of. Işınlandım mı oraya yanlışlıkla ya? Galiba yenileceğiz. Ya iyi oynayamadım karakterle yendim. İyi oynadığım karakterle mi yenileceğim ya? Ya hep yanımıza geliyor, ışınlanıyor ya. Dur tam olarak. Şurada gel. Ya kaçma ya. Ne, ne kadar korkarsınız ya. Gel buraya. Öldü. Ay canım azalıyor. Işınlansa. Tamam. Ya bir git. Of. Hadi Carl. Carl öldürdü. O takım arkadaşımız ölmemiş ki. Carl'ı atsa öldürdü ya. Ah. Carl öldü ki. Ah aldı. Lily süperini atsaydı ölebilirdi ya. Evet. Onun taktiklerini biz de yapalım. Ya yine mi? Ya internet kötü ya. Ya böyle internet mi olur? Ya adamların taktiklerini ben de yapayım diyorum. Olmuyor. Yenildik ya. O. O bizim kart iyi çıktı. Git şöyle.
Hadi be. Ya bence öldürür ya. Hadi. Bence öldürür ya. Arkadaşlar Carl alırsa like atın, Rico alırsa abone olun. Ve Carl aldı. Like atın arkadaşlar. Evet, üç kere ölmüşüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.